Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni ve bomba bir video ile birlikteyiz arkadaşlar. Çok güzel sürprizim olacak size. Baştan bunu söyleyeyim. Biliyorsunuz havaalanlarında birçok değerli eşya unutulabiliyor. Bu eşyalar belli bir süre bekletiliyor. Eğer sahipleri gidip almazsa bu ürünler ihale yoluyla satışa sunuluyor. Tabi sadece ihale yoluyla satışa sunulan havaalanında unutulan ürünler değil, ayrıca ülkeye kaçak getirilen her ne varsa tespit edildiğinde bu ürünler bekletiliyor ve onlar da ihaleye girip satılabiliyor. Yani örneğin yurt dışından geliyorsunuz, ben Amerika'dan geleceğim, bir tane telefon getirme hakkım var. Ben tutup on tane telefon getirmeye çalışırsam ve bunlar valizde tespit edilip yakalanırsa el konuluyor, belli bir süre bekletiliyor ve ihale yoluyla satışa sunuluyor. Şimdi bir tır dolusu havaalanında unutulan, kaçak sokulmaya çalışılmış eşyalara el konulmuş ve biz gidip şu an o eşyaları inceleyeceğiz arkadaşlar. İşlerinde neler yok ki? Yani tabletlerden tutun telefonlara, telefonlardan tutun parfümlere, saatlere, ayakkabılara, çantalara, kameralara, inanılmaz şeyler var işlerinde. Şimdi tek tek bunların videosunu çekeceğim ben size. Ve oranın yetkilisiyle de tanışacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz yılbaşına çok az bir zaman kaldı. Sizler için güzel hediyeler alacağım. Yetkili kişiyle ben tanıştım. Telefonda sohbetimizi de yaptık. Gideceğiz şimdi ondan bu hediyeleri rica edeceğiz. Ve ürünleri inceleyeceğiz arkadaşlar. Hediyelerde sahip olmanız için kanala abone olmanız, videonun altına yorum yapmanız ve yorum yaptığınız isim soyisim neyse alta bir numara bırakacağım. Telefon numarası sizinle irtibata geçirmesi için o telefon numarasına sadece yorum yaptığınız ismi soy ismi yazıp göndermeniz yeterlidir arkadaşlar. Başka bir şeye gerek yok. Hadi gidelim ürünleri inceleyelim. Arkadaşlar Metin Şat abiyle beraberiz. Ee, bu dükkanın, bu ürünlerin sahibi Metin Şat abi. Metin abi, e, birçok abonemiz var. İşte böyle güzel şeyleri paylaşıyoruz.
Evet. Eksik olmayın.
Abonelerin de merak ettiği bir takım şeyler var. Şimdi burada nereden baksan bir tır dolusu bir ürünler var.
<laughs> Var evet.
Ee, bir turu doldururuz herhalde. Şimdi sana sormam istediğim birkaç soru var. Abi bu ürünler havaalanında unutulan ya da kaçak getirilmeye çalışan ürünler midir?
Aynen öyle. Mesela havalimanında unutulanlar altı ayda bir satıyor. O unutulanları alıp satıyoruz.
Evet abi.
Gümrükte faturalarına yanlış ibraz olan, mesela hani kaçakçılıkta yakalanan devlet belli bir saatten sonra ben ne bileyim yedi sekiz ay bazen bir sene bekletiyor, sonra satışa sunuyor. Onları biz alıp alabilirsek tabii ki alıyoruz çok şükür. Burada sunuyoruz.
Alma dediğin olay nedir abi? Gümrük şey ihaleye mi giriyorsunuz?
Şimdi ihaleye sokuyor tabii canım. Ee, mesela belli bir rakam koyuyor. Kim çok parayı verirse o alıyor. Ama zaten bu işi yapan zaten bir biz varız. Ee, bu kapalı bagaj yani valizlere alanlar.
Hı hı.
Onları da biz alıyoruz. Burada da sergiliyoruz çok şükür.
Kaç yıldır yapıyorsun abi bu işi?
Herhalde iki bin on birden beri.
Oo, bayağı zaman olmuş abi.
Evet.
Kapalı valiz dediğin nedir abi?
Şimdi onlar aşağıda da var. Onlar da öyle bir resim çekebilir, bir ufaktan çekebiliriz. Aşağı.
Nedir mantığı nedir kapalı valiz derken abi?
İşleri doludur. Mesela havalimanında unuttuğunuz valizler var ya.
Tamam abi.
Onları aynen kapalı bir şekilde biz satın alıyoruz. Burada açıyoruz.
Ha, içinde ne olduğunu bilmiyorsun.
Bir Allah biliyor.
Sürpriz yani. Ne çıkarsa diyorsun.
Sürpriz. Aynen ne çıkarsa bahtımıza. <laughs> Bunlar da mesela saatlerdir, işte tabletlerdir, unutulanlar.
Bunları da gümrük. Yani bunları alırken ne olduğunu biliyoruz iyi kötü. Kulaklık diyor ama tabii dört dörtlük inceleye, inceleyemiyoruz.
Anladım abi. Peki bu tabletlerde ya da telefonlarda kullanımıyla ilgili sorun problem oluyor mu abi?
Hiçbir sıkıntı olmuyor. Hepsini kayıt bize bir şey veriyor ee, devlet. Bir kod numarası veriyor. Ona bir para yatırıyoruz. Hepsini kayıt altına alıyor.
Anladım abi. Birçok ürün var abi.
Tabii tabii parfüm, kamera, bizde ne ararsanız var.
Parfümden, kamerasından, A'dan Z'ye birçok şey var.
Ayakkabıdır, tekstil, gümüş, altın bile satıyoruz. Vallahi.
Onlar da çeşit çantadan mı çıkıyor?
<laughs> Var var evet.
<laughs>
Hatta şimdi bir tane göstereyim size. Şimdi kardeşim getirdi ya.
Süpermiş abi.
Bak mesela şu. <laughs> Hatta sen gördün değil mi?
Onu mu? Ha bir şey biraz önce sohbet ettiniz bayanlarla.
Evet. Hayır hayır hayır. Şimdi kardeşim valiz getirdi ya.
Ha.
Bak bundan çıktı.
O çok değerli bir parça ya.
Evet, güzel bir şey.
Şöyle bakar mısın? Bu valizin içerisinden çıkar.
Çok güzel bir şey. Evet, şimdi çıktı hatta.
Ben emekliyorum. Senden valiz valiz satın almak lazım abi.
<laughs> Şimdi onlara da bakacağız inşallah.
<laughs> o, o, o zaman. Anladım abi. Peki Metin abi sen bunların satışını burada bir yerin var. Yerin neresi abi
Mehmet nerede
Mağazamız var.
burası adres?
Osmaniye Bakırköy. Osmaniye Meydan, evet.
Osmaniye Bakırköy. Tamam abi. Gümrük A V M diye geçiyor arkadaşlar burası.
Evet.
Ayrıyeten Metin abi e, canlı mezat yapıyor. Hangi günler yapıyorsun abi?
Evet.
Belli mi?
Pazartesi, çarşamba, cuma günleri Facebook üzerinden Gümrük A V M adına yapıyorum. Evet.
Arkadaşlar akşam sekiz gibi dokuz gibi başlıyor.
dokuz gibi başlıyoruz, on ikiye kadar sürüyor.
on ikiye kadar devam ediyor. Bu ürünlerin gördüğünüz hepsini dörde bir fiyatına, orijinal fiyatlarının düşük bir rakamlara sahip olabilirsiniz arkadaşlar.
Evet. Tabii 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 çok düşük.
Yok yok yani çeşit çok.
Çok evet.
Ee, Gümrük A V M'de de Facebook hesaplarını takip edebilirsiniz. Şimdi senden bir ricam var abi.
Buyur kardeşim.
Takipçilerime e, güzel hediye el verelim abi.
Tamam verelim, ne istiyor verelim verelim.
Ne verelim abi senden?
Saat verelim, parfüm verelim, bir şeyler verelim.
Tamam bir adet belirtelim mi abi? Ne yapalım? Yani bir gösterelim arkadaşlar çünkü de hani e, kaç tane?
Belirtelim mi? Tamam gösterelim. Kaç tanesi? on.
on, on iyidir abi. Tamam.
Tamam on tane.
Ben on diyeyim, sen gönlünden ne koparsa.
Tamam on, tamam sıkıntı yok.
Tamam.
Tamam.
Gösterecek miyiz abi? Belirtelim mi ürünleri?
Tabii şöyle verelim. Ne verelim?
Sana zahmet.
Ee, tester parfüm vereyim.
Tamam abi.
Saat vereyim. on tane ayarlarız ya, on tane.
Tamam arkadaşlar. O on kişiye güzel hediye vereceğiz.
on kişiye. Evet. Kulaklık veririz. Veririz bir şeyler.
Ben e, hediyeye sahip olmanız için şartları e, bildireceğim size. Nasıl sahip olabileceğinize.
Tabii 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 tabii.
Metin abi çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Hoş geldiniz.
Sağ ol abi.
Ee, kargolar bana kaldı.
Cihan okulda ya.
He abi.
Cihan'ın okulda olması sana iş bırakmış. Ne zaman bitiriyor kerata okulu ya? Daha var değil mi Cihan'ın?
Evet.
Cihan kendine kurtarıyor öyle böyle. Kızlar önemli gibi işi. Kızlar. Yok mu?
Saat saat sabah oldu.
Ya bırak adam yatsın ya. Adamın uykusu var. <laughs> Metin sabah seni haline benziyor ha. <laughs> Vallahi kaldı öyle. Ya sen nasıl soytarı bir adamsın ya arkadaş ya.
Bundan bir tane varmış abi. Abi. O zaman bana bir tane bayan parfüm hangisini önerebilirsin? O da değil ama neyse boş ver.
Ne abi?
Bir tane bayan parfüm.
Arkadaşlar şöyle bir e, genel dükkanı göstereyim. Açıkçası içeride yok yok. Bunların hepsini canlı yayına katılarak mezat usulü arkadaşlar dörtte bir fiyatına satın alabilirsiniz.
Efendim. Efendim.
Şöyle devam edeyim.
Aleykümselam abi.
Bir de buranın deposu varmış. Şimdi depoya ineceğiz arkadaşlar. Depoda da diğer ürünleri göstereceğim ben size. Haftanın üç günü canlı mezat oluyor. Metin abi de kimseyi kırmayan güzel, iyi kalpli bir esnaf bir abimiz. Sizi üzmez arkadaşlar. Canlı yayınlara katılın. Dilediğiniz, beğendiğiniz ürünleri güzel fiyatlara sahip olabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi Metin abinin depoya geldik. Ee, depoda da birçok ürün olduğunu söyledi. Dükkan metrekaresi büyük ama oraya sığmıyor dedi bu kadar ürün. Of of of, burası nedir böyle ya? Arkadaşlar bakar mısınız? Burada yok yok be kardeşim. Yakalım bir ışıkları. Şimdi bu valizlerin hepsi dolu ha. Arkadaşlar bu valizler, koliler hepsi gümrükten ihaleye girilerek alınmış ürünler. Yani işlerinde ne olduğunu Metin abi de bilmiyor. Kimse bilmiyor. Direktmen vatandaşlar havaalanında unuttukları valizler belli bir süre bekledikten sonra ihale yoluyla satışa sunuluyor. Vay yavrum vay. Gördünüz biraz önce bir tanesinin içerisinden orada açmış Metin abi bir tane altın çıktı. Ee, tabii şey yapacak bir şey yok. Bu şekilde satılıyor, ihaleye giriliyor. Unutan insanlar için kötü bir tecrübe oluyor tabii. Çünkü işlerinde gerçekten çok değerli eşyalar oluyor. Ama yani burada tonlarca mal var, malzeme var ya. Valizlerin hepsi içi dolu dolu. Ne kadar çok ürün unutuluyor havaalanında. Yani öyle üç beş kişiyle kıyaslamamak lazım demek ki.
Merak ediyorum. Bir tane kutunun bir tanesini açabilir miyiz, çantanın bir tanesini?
Valiz.
Aha, valiz. Yani o dolu olarak gelenlerden bir fermuarını açıp şöyle bir bakma şansımız var mı? Bir gösterelim. Takipçiler görsün. Gerçekten de şaşıracak şey yani. Bu kadar çok ürünün olması. Bir tane indir kardeşim rastgele. Bakın arkadaşlar, bir tane rastgele açıyoruz. Ne çıkacak bakalım.
Valizin içinde valiz.
Valizin içinden valiz, valizin içerisinden <laughs> valiz çıktı arkadaşlar.
Valizin içinde valiz.
<laughs> Bunu bu şekilde paket yapıp göndermişler. Ne çıkacak görelim. Bakın bu şekilde, hatta bir tane de burada var.
Çocuk eşyaları.
Çocuk eşyaları var bir tanesinde, diğerinde de gördüğünüz gibi işlerinden her şey çıkabiliyor bunun.
Sıfır burada.
Artık hepimiz yolculuk yapıyoruz, seyahat ediyoruz. Seyahatlerde çantanın içerisine ne koyuyorsak onlar o şekilde unutulduğu gibi çıkıyor arkadaşlar. Bunu hiçbir şekilde ne havaalanında içlerini kontrol ediyorlar. Ee, burada Metin abi bile, koliler de aynen o şekilde.
Kutular da böyle geliyor.
Onlar şey mi yine e, kaçak olarak gelen ürünler mi acaba yoksa?
Evet. Evet. Yüzlerinde şey de yazıyor.
Örneğin bunun içerisinde de bakın arkadaşlar montlar çıkıyor.
Baksana bu da kaliteli.
Böyle farklı farklı tesbih, zincir, birçok şey çıkabiliyor arkadaşlar. Depo çok büyük. Enteresan bir iş arkadaşlar bu gümrük işleri. İhale işleri. Üstte bir sürü çocuk arabaları var. Tek tek girip incelemeye kalksak bayağı zamanımızı alacak şeyler arkadaşlar.